Arkadaşlar, bu sefer Minecraft serisinin devamındayız. Ben geliştirdim evimi. Hatta zırhlarımı tamamladım ama zırhlarım deri. Böyle deri. Ve şu an şuradaki iskeleti yok etmeye gideceğim. Çiftliğin üzerinden tavuklar gibi atlayabilseydik güzel olurdu ama neyse artık. Aha, iskeletler. Yakında madene de gideceğiz. Onu da söyleyeyim yani. Şöyle atlayacağım üstlerine üstlerine. Gelin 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 gelin. Sadece 4 kere. Sadece 4 kere vurmak. O kadar var. Yoksa gideceksin. Evet, harika ama canımızı doldurmalıyız. O yüzden şöyle yanımda getirdiğim yemekleri bir yiyelim. Oyun sesini biraz açacağım bu arada. Zorunlu. Açıkmış ya. Neyse. Şimdi oyun biraz kasabilir arkadaşlar. Çünkü ben bayağı gelişeceğim artık yani. Ağaçlarımızı ektik. Creeper'lar olmasa mis gibi ilerleriz ama var bütün Creeper'lar neredeyse. Aha, örümcek. Yaşasın. Hayır hayır, vurma, vurmayacağım, vurmayacağım. Tamam, yedik. Arıları kızdıralım mı arkadaşlar? Aha, su zombisi. Gel. Ben bunları yok etmeyi seviyorum arkadaşlar ya. Suda duruyorsunuz. Suda mis gibi yok edebiliyorsunuz. Gel. Tamam. Ha, bu arada ben bir ara başka bir şeyde oynadım. Yok ettim ben. <laughs> End ejderhasını. Evet. Şu an denizin tavuğu ama onu yapmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle yedik. Sonra buralarda bir maden gibi bir şey olması gerek. Bir bakacağım arkadaşlar. Yok hala ama şu taraflarda var yani. Olmak zorunda arkadaşlar. Şöyle bir baktım. Evet, maden. Buraya gideceğiz arkadaşlar. Tabii like gelirse. Like gelmeden hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. Like gelirse oraya gideceğim. Hem XP kasıp demir toplayıp güçlendireceğim kendimi. Ve serinin daha bir, yani seri daha da güzelleşecek. Ama arkadaşlar ben şu arıları kızdırmak istiyorum.
Evet. Gelin. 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 Arılar geliyor arkadaşlar ya. Ben böyle arı görmedim. Nereye geliyorsun? Oğlum siz nereye gidiyorsunuz? Hı? Hı? Tek vuruşluk canınız var zaten. Sen nereye gidiyorsun bakayım? Sen nereye gidiyorsun? Hı? Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Gel bakayım. Allah Allah ya. Arılar sinir ediyor beni artık. Beni sinir etmek için mi yaratılmış bu arılar belli değil. Onu da öldürdük. <clears throat> Tamam. Arkadaşlar altyazıyı İngilizce yapayım mı? Belki İngilizlerden izleyen olur da Türkçe bilmiyordur falan. Ona karşı hazırlıklı olabiliriz. Şuradan biraz taş toplayacağım. Minecraft çok sevilen bir seri anlaşılan arkadaşlar. Bayağı bir izleniyor. Bence de izlenmeyi sevilen bir dizi. Yani dizi demeyeyim de arkadaşlar ya. Benim dilim biraz dönmemeye başladı bu dizi şeye falan. Ben yani Minecraft bayağı bir izlenen bir seri. Seviliyor. Yani oynarken de seversiniz bu oyunu. Ama biraz şaşırtabilir başta oynadığınızda arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Oyun çok mu iyi? O kadar da değil. Ama oyun güzel yani. Yapımcıları iyi yapmış. Ama öyle günlük hediye verilmemesi biraz kötü oldu. Tamam, demir falan bir şey bulamadık arkadaşlar. Şöyle ben bir gideyim de. Zaten karnım da acıkmıştı. Şu taraflarda da ağaç oluyor ama neyse. Bizde daha çok ağaç var. Şöyle gidelim. İki fidan var yani. Kiraz fidanı. Şöyle ve şöyle. Aha deri. Deri. Deri geldi. Deri, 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 deri. Evet. Biz nasılız? Arkadaşlar ben yanlışlıkla pantolonu yapmadım. Evet. Pantolonu yapmadım arkadaşlar. Onu da ben bir söyleyeyim ben size. Bunları kazacağız. Ben şöyle bir gireyim de bir balta yapmam lazım arkadaşlar. Kese kese kese. Evet, kese yapacağız arkadaşlar ya. Boş eşya. Karışık eşya yığını. Tam. Paket tam. Bu kadar mı yani bu? Yani bu kadar.
Arkadaşlar ben bir pişireyim de şu yemekleri. Tamam. Geri kalanları da şurada pişirelim. Şöyle pişiyor. Tamam. Buradan ben bu mor siyah keseyim arkadaşlar bu. Ben öyle morla şeyi karıştırdım. Ama bildiğim mor bu yani. İki tane pişmiş. Ne çabuk pişiyor ya arkadaşlar. Şöyle yiyelim en azından. Tamam. Şimdi ben bunu nasıl koyacağız ya arkadaşlar ya? Şöyle ben bakır koyayım diye içine. Aa, daha fazla kapasitesi var. Sevdim. Tamamen doldu yani şimdi bu kese, değil mi? Bu kadarcık şey var. Eğer CD'me biri gelirse işte o zaman belki verebilirim. Hatta ben CD'mde iyice prolaşacağım. Ve CD'me gelen biri olursa işte o zaman hediye vereceğim onlara. Evet. CD'mi göstereyim arkadaşlar ben. Şöyle kaydedeceğim ve çıkacağım yani. Ayarlara bastık ya biz. Kaydet ve çık. Dünya oluşturuyor. Bitmiş arkadaşlar. Dünyam hayatta kalma. Şöyle gösterebilirim yani. Buradan anlarsınız dünyama. Tamam mı? Böyle şeyler var. Bu 2.01 falan MB arkadaşlar. İşte böyle yani. Şimdi siz yaparsınız yani. Sunucular böyle falan. Tamam mı? Siz CD'me girip oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben hangi şeyi izliyorum şu an biliyor musunuz? Ben şu an başka bir şeyi izliyorum. Başka YouTube kanalını izliyorum ama neyse arkadaşlar.
Yüklensin artık şurada. Yani o kadar bekleyemeyiz arkadaşlar ya, değil mi? Ha. O zaman ben seed'ime giren biri için burada bir tane deri ceket olmuyor ya. Demek ki bu tam arkadaşlar. Bu buna sığmıyor. Bir tane deri ceket, hatta daha fazlasını vereceğim. Siz sakin olun. Şu sandıklardan falan vereceğim ben bayağı. Siz sakin olun yeter. Ben vereceğim size. Şu sandığı da bir dolduralım da. Doldurmuşuz az çok zaten. Şöyle. Balta mı, kılıç mı? Balta dursun burada arkadaşlar. Şimdi lazım olur falan filan. Hiç uğraşmayacağım. Şöyle sandığımızı da bir düzenleyelim de. Ama benden bir şeyler çalmak yok. Yünümle yatak yaparım, oynarız beraber. Tamam mı? Şöyle. Tamam arkadaşlar, niye böyle yaptığımı sorarsınız. Çünkü ben bu seed'de yani birazcık, hatta birazcık değil, dışarıda bekleyeceğim arkadaşlar. Böyle gece olunca bekleyeceğim. Bekleyeceğim arkadaşlar. Evet, bekleyeceğim. Ondan sonra ne olacak? Savaşacağım yani. Gece savaşacağız. Ve ne olup ne bittiğini görebileceğiz. Ben hep yatıyorum da arkadaşlar gece olunca. Şöyle iskeletler doğmaya başlamış sanırım. Hayır. Ay bu sefer böyle doğdu. Biraz korkutucu şekilde doğdu ama. Tamam. Şu an hava kararıyor. Kararıyor da biz en sonunda hiçbir şey göremeyeceğiz. Yanlış karara bulaştım sanırım. Oraya Enderman çatımın üstünde. Bayağı zor arkadaşlar ya. Ben şöyle bir gideyim de şunları saldırayım. Gelin, gelin. Ya vuruyorum gitmiyor ya. 15 canım var bunun. Bizden fazla canı var sanırım. Bu ne ya? Çok güzel duruyor böyle. Neymiş bu acaba? Bu ateş böceği çığlığı. Ha, o kadar da önemli bir şey değilmiş.
Şöyle biz bir gidelim de. Hayır, yemek yiyinde dokunulmaz. Evet, dokunulmaz. Aha, savaş. Savaş. Hadi zombi alır. Zombi alırsın hadi. Kim kazanır? İskelet kazansın. Benim tuttuğumu niye öldürüyorum bakayım? Hı? Hı? İşte ecelin benim sonumdan olur. Sen de gel bakayım şöyle. Sen bana ne dalıyorsun acaba? Tamam. Şu an canımızın acıkabilir. Yani acıkma olasılığı %100. Çünkü kalplerimi dolduruyor ya hani. Creeper. İşte öldürmeyi en sevdiğim hayvan. Ana gitti ya tavuk. Ha bu arada ben Denizliliyim arkadaşlar ha. Dikkat edin yani. Denizliler muhteşem ne desem. Ya Denizli'nin horozu muhteşem oluyor falan. Horoz falan muhteşem yani arkadaşlar Denizli'nin. İşte bu muhteşem kötü bir iskelet. En nefret ettiğim benim iskelet arkadaşlar. Yani iskelet çok kötü bir mod ya. Çok zorlayıcı böyle. Size de öyle geldi mi? Ha bu arada hardcore'da oynamıyorum arkadaşlar. Söyleyeyim. Kolay yani normal seed. Ama şu an bayağı zor arkadaşlar. Yani kolay gözükse de zor arkadaşlar. Kolay gözüken bazen zordur. Bunu bilin. Yani. Arkadaşlar iyi ki burada bir şey yapmışlar. Yemek yiyen dokunulmaz vardı ya. İşte onu yapmışlar arkadaşlar burada. Aha ya, benim yemeğim de kalmadı ki. Neyse. Bu neyse olmaz şimdi değil mi arkadaşlar? Yavaş yavaş gündüz mü oluyor? Yok. Ama olacak yani. Olacak. Hayır, iskelet vurmuyoruz. Hatta ben şu an iskelet orada. Ben iskeleti Creeper'ı vurdurtacağım. Ve TNT yapabileceğim yani. Az da olsa yapabileceğim. Aha, yay geldi. Bir gece hayatta kalma challenge olsun. Başka görev isteyen varsa yapacağım arkadaşlar. Yapmayacağım demiyorum. Yapacağım. Lan ne oluyor arkadaşlar ya? Kıyamet mi geldi? Ne oldu? Bu kadar fazla mob olması normal mi ya? Aa, gittik ya. Bir de benim kılıcını almış ya. Neyse. XP'miz de sıfırlandı. En azından uyuyalım. Onlardan intikamımı alacağım ben.
Şöyle bir çıkalım da. Arkadaşlar çıkılmıyor ki. Çıkılmıyor ki. Çıkılsa iyi. Hadi tamam diyeceğim. Onları şöyle yaptım arkadaşlar. Tuzağıma çektim onları mis gibi. Şunları almak zorundayım yani. Alacağım ki. Neydi ya? Almalıyım yani arkadaşlar. O gelebilir mi? Arkadaşlar gelmiyor ya. Ne biçim hayvan bu da, anlamadım ki ben. Şöyle yayımızı bir alalım da. Ben vs iskelet. Tabii ki ben. Arkadaşlar oyun kasıyor. Hayır. İskelet kazanamaz. Hayır, ben kazanacağım ya. Yandı mı iskelet? İnşallah yanmıştır orada. Of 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 of. Ne yaptı bunlar arkadaşlar ya? Yani şu an son derece korktum diyebilirim. Şöyle şunları alalım da yiyelim. Tamam, yedik. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Diğer bölümün gelmesini istiyorsanız beğenin, abone olun ve hoşça kalın.